E, Bismillah diyelim. Mehmet'im, alan insan yapacaksa Allah bir kulunu, o kulunu ta çok eskiye, çok çok eskiye, çocukluğunda bir mürşidi kamilin tasavvufiyetine sokar. Bazı kullar öyledir. İki yaşlarında filan mürşidin tasavvufiyetine verilir. O zamanki e, şeyhin, yani e, ne diyelim, Gavs'ın, yani en büyüklerin, Kutbul Aktapların tasavvufiyetine verir. Bugün bile şimdi Sultan Saki Kadesallahu e, irşada geçti ya, iki yaşında sofileri var ha. Ama alanlar, ilhamlı nefisli olanlar, öyle sofileri var. Şimdi onları böyle daha bu yaşta ne yapacak? Ne yapacak? Dünya muhabbetine e, sokturmayacak. Okuldu mokuldu bilmem neydi. İstisna onlar da, bak onlar da olabilir ama istisna diyorlar bunlara Mehmet'im. İstisna. Ama genelde olmayacak. Çünkü e, bir insan alıcı olacaksa, ilhamlı nefis olacaksa dünyayla bağlantısının e, zayıf olması lazım. Peki dünya bağlantısı nasıl zayıf oluyor? İşte ne düzgün bir meslek sahibi olabilir, ne düzgün de okuyabilir. Çünkü e, ikisi de insanı dünyaya bağlar. Çok sıkı bağlar. Dünya böyledir. Dünyanın melanetli oluşu böyledir. İnsanı çeker içine. Tabii e, hidayet gelir de işler değişiyor ama eğer insan e, ilhamlı nefis ilerleyecekse yani o zaman onun daha o zamandan başlıyorlar. Yani onu ona bırakmıyorlar. Yönlendiriyorlar. Tasavvuf böyle güzel bir şeydir. Ha. Gerçek tasavvuf kadar güzel bir şey yoktur. Kur'an ve sünneti de gerçek tasavvufla e, okumak lazım, yaşamak lazım. Bunlar da olmadığı zaman insan maalesef gerçek tasavvuftan nasibini alamıyor. Nasibini de alamadığı zaman, gerçek tasavvufu nasibi de alamadığı zaman insan, Mehmet'im hiç unutma bunu. Sanarak, bir şekilde öyle tutularak. Çünkü irşad büyüktür. İrşadın içine herkes lazım. Nasıl İslam'da diyoruz ya, İslam'da herkes var. İslam'da münafık nerede gezer? İslam'ın içinde gezer. Fasık nerede yaşar? İslam'ın içinde gezer değil mi? Cenab-ı Allah Celle'nin planlarındandır. Onun sünnetullahı var. Yani yapması, vaat ettiklerini yapması için. Tarikat tasavvuf da öyledir. Çok bir insanı alırlar, kullanırlar, sonra bir kenara koyuverirler. Unutma bunu. Onlardan olmamak lazım. Çok dikkat ve uyanıklık ondan lazım. Tamam. Ne neden niçini bilirsen O zaman şeytan sana bir şey üfleyemez. Ama ne neden niçini bilmediğin zaman kalp çalışmıyor demektir. Ne neden niçinlerin cevabını hiçbir zaman unutma. Kişi kendi verir. Nefsi verir. Hangi nefis peki bu? Aldanan nefis. Ama ona sorsan kamil nefis değil mi? Ne acayip işler Mehmet'im. Bu işler. Değil mi? Ya. İnsan kendini kamil zannederse nasıl düşünür duygularını? Duygularını doğru olduğunu zanneder. Sanan ve zan yapan da olduğunu koy şimdi merkeze. Gördün? O yüzden işte şeyhle konuşmuyorlar. O yüzden gerçekten alime, gerçekten alime lazım olan, yani sorulması olan, sorulması gerekenler sorulmuyor. Abdesti bozdun mu? Orucu bir şey oldu mu? E tabi bunlar da sorulması lazım ama itikat sorgusu yok. İtikat. Mehmet'im, itikat sorgusu yok. Anladın? İtikadında güzelleşmediği zaman kalbinin muhakkak açılması lazım. Zikrin hakikatini hatırla. Nurani, yani ruhani. Ruhun güçlenmesi lazım. Nefis ancak o zaman küçülür. Mehmet'im benim. Ruhun güçlenmezse iman nuru kalbe zuhur etmedikten sonra nefsin güçlenir Mehmet'im. Her öğrendiğin nefsini güçlendirir. Hatırla deneklerde apaçık aşikar hakikati işitip okumalarına rağmen nasıl birden siniyorlar değil mi? Nasıl siniyorlar, nasıl siniyorlar değil mi? Neden? İşte o bilgiyi ala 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 karma karışık bilgi. Halbuki ilimin bilen hikmeti vardır değil mi? İlimin örneğin fıkıh sudan başlar, taharetten başlar. Ne ilginç değil mi? Ama düzenli kalp çalışsa bak bu bilgiler gelir. İlk önce itikadını Allah kuvvetlendirir kulun. Ya mürşit de o yüzden çok önemli ya. Ama şimdi bunlara ulaşamayan adam için dilinde mürşit kıymetli. Ama gidip de hakikatini söylemez demez ha. Ben kendimi cennet ehli görüyorum, inanıyorum buna, kalbime de geliyor yani diyemez. Anladın? Öyle yaşarlar. Evet, tutulmaları lazım. Çünkü neden? İrşad büyük. Allah'ın hedefleri var. Bölümün kullanırlar insanı Mehmet'im. Anladın? O yüzden insanı ne yapıyor Allah Celle Celle? Aciz bırakıyor ki ileride vakti gelince o küçük çocuk hidayetlendiği zaman ne düzgün bir işi gücü oluyor, ne böyle bilmem neyi var. Şaşkın ördek yavrusu gibi. İşte bu insan Rabbine sarılır.
Ama şimdi bir insan okumuş, bir makam sahibi olmuş ya da işi gücü yerinde, bunlar hidayete gelse bile delalete kolay düşüyorlar. Neden? Muhtaç olmuyorlar Yaradan'a. Nasıl olacaklar ki? Bir düşün şimdi. Hep edebiyat. Anladın? Gerçek tarikat unutma. Gerçek İslam. Sanılan İslam, şu anda memlekette dönen İslam. Bu İslam Allah ve Resul İslam'ı değil Mehmet'im. Gerçek bu. Hakikat bu. İçini doldurmuşlar, satıyorlar. Anladın? Gerçek İslam, mürşidin kalbindeki İslam. İtikadındaki İslam. E mürşidin gönlüne işte bak girmenin önemini anlıyor musun Mehmet'im benim? Mürşidin gönlüne girdiğin zaman onun itikadıyla itikat geçiyorsun. Ona benzeme bu. Bir de şekil olarak taklit yapıyorlar el kol başlarıyla da. Mürşide benzeme demek budur. Gönül ehli mürşidine benzer. Neyle? İnancıyla, itikadıyla. Anladın mı Mehmet'im benim? Bu ince bilgiler de ancak bu ilimden gerçekleşir. Yani bu muhabbetten e, gerçekleşir. Şöyle düşün. Şimdi senin yaşadığını görüyorsun. Piyasayı da görüyorsun. Bak nasıl insanlar, rahatsız olanlar çok. Değil mi? Aldığını zannedenler zaten bir hikmet üstüne gelmişlerdir. Gerçekten alan değiller. Ne kadar şaşkınlar. Sohbetlerin hepsini dinliyorlar. Anlamış ya bürünüyorlar. Haberleri var mı? Yok. İşitmelerine rağmen haberleri yok değil mi? İşte gerçek tarikat, gerçek tasavvuf diye bir şey var Mehmet'im. Kavram var. Gerçek. Yeryüzünde de yok mu? Gerçek ve orijinal yani. Bir de neyi var? Sahtesi var. Elbiselerin bilen var Mehmet'im ya. Arabaların her şeyin sahtesi var ya. İnançların da sahtesi var. Şu andaki piyasadaki, şu andaki ülkendeki dair dünya çapında Veliullah ve aileleri ya seyda olmuş ama böyle kaliteli seyda, talebeler olan. Bunlar ve aileleri istisna gerçek, gerçek Müslümanlık, gerçek İslam maalesef yok Mehmet'im. Maalesef. O yüzden büyük nimet, büyük nimettir. Sarılacaksın. Heva ve nefsine muhalefet edeceksin. Tamam. Şuurla birlikte bunları yaptıkça iman insanın güçlenir, tezkiyesi devam eder. Sonra gerçekçi olur. Gerçekçi. Gerçekçi de olduğun zaman Allah sana merhamet edecek inşallah. Saadatların sana himmet edecek inşallah. Tamam. Çok uyanık ol. Çok dikkat et ha. Piyasaya ölçü olarak bakmayacaksın. Kendindeki kusurlarından oynaş oynaş dur. Tamam. E, çay da iç bari hadi bugün bir çay da iç. Az içtin hadi. Bir çayla da bir sigara yakışanla ya. Rabbil Alemin şifa versin. Şifa versin. Olur.
Tamam. Hayda bakalım. Rabbil Alemine emanet kal Mehmet'im.